Arkadaşlar, hepinize saygı sunuyorum. Başlarken size ibretlik bir resim göstereceğim arkadaşlar. Bir fotoğraf. Resim değil, bir fotoğraf. Tiksineceğiniz, şu vatana küçük böyle kırıntı misali sahavetli olan herkesin ama herkesin iğreneceği bir fotoğraf göstereceğim. Ve bunun üzerine konuşmamı inşa edeceğim inşallah. Kuvvetle muhtemel birçoğunuz gördünüz, farkındasınız ama sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bakınız. Burada bir Yunan bayrağı direkte, aşağıda bir vicdansız, imansız, kitapsız vatan haini, FETÖ'cü. Amerika'ya kaçmış, oradan sürekli Türkiye'ye düşmanca oklar yönelten bir vicdansız, eski basketbolcu, ismini de vermiyor. Yunan bayrağına sarılmış, bakın. Yunan bayrağını teşhir ediyor. Yunan bayrağını yükseltiyor, onore ediyor. Vatan hainleri böyle. FETÖ'cü bir kitapsız, bakın. Biz hep söylüyoruz. Bunların aynı kaptan yediğini bilin diyoruz. FETÖ'cü söyle, PKK'lı söyle, DAEŞ'çi söyle. Kim varsa bu vatana ihanet eden, işte onların resmidir bu. Yunan bayrağına sarılan bir imansız. Bakın. Arkadaşlar, bu resim size şunu hatırlatsın. Allah aşkınıza. Afganistan'dan Amerika çekilirken o Amerikan uçaklarına binenler vardı değil mi arkadaşlar? Ve o uçaklardan aşağıya düşenler, o uçakların tekerleklerine sarılıp da efendim Amerika'ya bende olmaya çalışanların hazin halini hep beraber görmüştük değil mi? İşte bütün hainlerin sonu budur. İhanet edenler giderler böyle ya Amerikan uçağının lastiğine sarılırlar ya da Yunan bayrağının direğine sarılırlar. Böylesine vicdansızlar arkadaşlar. Bunu görün, bunu bilin ve bizim buradaki canhıraş mücadelemizin ne olduğunu bir daha fikredin arkadaşlar. Bütün bir kamuoyuna söylüyorum. Hatta hatta dünya efkarına söylüyorum arkadaşlar. İhanet böyle bir şey. Varsa genlerinde ihanet, son kertede sarılacakları, yapışacakları yer burasıdır. Bakın. Ve AK Parti'nin mücadelesi bunlarla bir beka mücadelesi veriyoruz. Altını çiziyoruz her seferinde ya. Her seferinde Cumhur İttifakı olarak diyoruz ki bizim mücadelemiz sıradan bir mücadele değil. İktidar olma mücadelesi değil. Siyasette efendim yüksekte oturma mücadelesi değil. Bizim böyle bir derdimiz yok. Biz milletimizin bekasıyla ilgili bir dert taşıyoruz. Yürek taşıyoruz.
İşte şu resme bakın. Ve bu arada ısrarla kaç gündür altını çiziyorum. Millet İttifakı'nın iki parçası Amerika'ya yamanabilmek için, yaranabilmek için olmadık şeyler yapıyorlar. Yalvar yakar haldeler. Arkadaşlar biz buna itiraz ediyoruz ama ehli vicdansanız, hakikaten böyle yüreğinizde küçük bir vicdan varsa, bir vatan sevgisi varsa siz de burada muteriz bir hal alırsınız, itiraz edersiniz. Ara ara çok iri laflar eden, bunların yanında konuşlanmış isimler de görüyoruz televizyonlarda. Onların da çok efendim bunlara dönük, Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu tavrına dönük itiraz edici yaklaşımlarını hep beraber görüyoruz arkadaşlar. Bakın bir tanesinin örneğini vereceğim. Bir televizyonda, televizyonun ismini de vereyim arkadaşlar. Tele1'in genel yayın yönetmeni. Açık açık şunu söylüyor. Diyor ki Kemal Kılıçdaroğlu'nu eleştiriyor. Ve bunlar Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanında yer tutmuş gazeteci bunlar. Sabah akşam Kemal Kılıçdaroğlu'nu onur etmek için uğraşan gazeteci. Ne diyor bakın? Diyor ki haddinden fazla Amerikancı olduğunu ve yanlış yaptığını düşünüyor. CHP en azından iktidar gibi davranabilir diyor. Bakın. Yani AK Parti gibi davranabilir diyor CHP. Amerika'ya yanaşmayın diyoruz ya. Kendi içlerinde de böylesine bir itiraz var. Halimize bakın. Amerika'ya yanaşanların sonu Yunan bayrağına böyle sarılmaktır. Budur. Öyleyse burada ana muhalefeti ifade ediyor. Bakın. Bizden sonra en büyük parti, en çok oyu almış parti genel başkanı Amerika'ya bu derece yamanmamalı. Onları geçtik, milliyetçiliğiyle sözüm ona tebarüz ettiklerini ifade edenler şimdi adamlarını gönderiyorlar. Amandır Amerika, CHP geldi biz de geldik. Biz beraberiz. Sen yeter ki bizi sahiplen deme noktasındalar. Oysa arkadaşlar biz ne diyoruz? Bu millet bizi sahiplenmeli. Biz millet için varız diyoruz. Ey vicdan diyoruz. Kaç defa burada dedim, ayağa kalk. Millet adına siyaset yapanlar var, bir de karşı tarafta milleti yok etmek için gayret sarf edenler var. İşte o Yunan bayrağına sarılanlar var ya, bir anlayışı remzediyor arkadaşlar. Sadece FETÖ'cü değil o. FETÖ'cü anlayışı ifade eden bir isim değil. Bir mantaliteyi remzediyor. Yunan bayrağına sarılanlar, FETÖ'cüler oraya gittiler Amerika'ya ama burada kalanları var, uçları var. İlle FETÖ'cü olması şart değil ki. Halen daha Yunanistan'ı haklı göstermeye çalışan, şurada şu parlamentoda siyaset yapanlar var. Bir tanesinin ismini söyleyeyim. Ünal Erozan mı? Ünal CHP'deki dış politikadan sorumlu genel başkan yardımcısı. Ünal Bey diye birisi. Eski büyükelçi. <clears throat> Onu geçtik. Şu anda Amerika'ya giden İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Erozan.
Bunlar resmen Yunancı gibi davranıyorlar. Yunan politikalarını, Yunan tezlerini savunuyorlar. Şu hale bak. Ve Yunanistan ne yapıyor? İftira atıyor. Şimdi Suriye'den göçenlerle ilgili, Suriye'den oraya gidenlerle ilgili hem insanları göz göre göre katlediyorlar hem de vicdansızca bu hali Türkiye'ye yamamaya çalışıyorlar. 4 milyona yakın insanı sahiplenmiş, onların hayatı garanti olsun diye gayret sarf etmiş ve vicdanı ifade eden, merhameti ifade eden bir yüksek ülkeye iftira atıyorlar. Kendi ülkelerine iftira atıyorlar ya. Böylesine isimler. Yani oradaki Yunan bayrağına sarılıyor, buradaki de Yunanistan'ı methediyor. Yunanistan'ın politikalarını öne çıkarmaya çalışıyor. Şu halimize bakın. Ve buna göre bir değerlendirme yapın. Allah aşkınıza. Ve değerli arkadaşlarım, şimdi biraz önce CHP Genel Başkanı'nın konuşması var. Grup toplantısında konuşuyor. Gene iri, iri kıyım laflar ediyor. Abartılı laflar ediyor. Şu maden kazasıyla ilgili ipe sapa gelmez laflar ediyor. Dün burada söyledim. Ya insan biraz merhametli olur ya. O ailelere, o şehitlerin ailelerine hiç değilse bir hassasiyet gösterin. Bir böyle hassas yaklaşarak sözlerinize bir ayar verin diyoruz. Yok, böyle bir şey yok. Sadece siyaseten kar elde edebilmek için ipe sapa gelmez laflar ediyor. Şimdi de onu söylüyor. Burayla ilgili bilgi vermiyor. Efendim 2019'da rapor var diyor. Biz şunu söyledik. 2019'da doğru rapor var. Ama kendi isimleri, kendi bak belediye başkanları söylüyor, ilçe başkanları söylüyor ve şunu söylüyorlar. Diyorlar ki burada üstelik de teknik birimler, teknik efendim kapasitesi olan insanlar söylüyor. Madenlerde an be an değişen sonuçlar çıkıyor ortaya. 2019'daki raporu sonra izale edildiğini, raporun sonuçlarının efendim görüldüğünü ve oradaki noksanların giderildiğini, hatta kazadan bir ay önce iki rapor hazırlandığını ve bu raporlara göre hiçbir problem olmadığını kendileri söylüyorlar ya. Biz söylemiyoruz, kendileri söylüyorlar ya. Ve biz eğer bu konuda bir karın ağrımız olsa şunu yapmayız. Bakın biz ne yaptık? Maden kazaları ile ilgili araştırma önergesi verdik grup olarak. Meclise verdik. Araştırma önergesi. Böyle bir derdimiz olsa yapar mıyız bunu? Buyurun gelin bakalım. Bu kazaları araştıralım nedir diye. Böylesine yüksek düşünen bir yapıya iftira atacaksınız. Yalan söyleyeceksiniz. İşleri güçleri bu. Amerika'ya gidip ben de olacaksın. Kendini rampa edeceksin. Bu tarafta geleceksin. Milli düşünen, milli yerli politikaları dillendirenlere iftira atacaksın. Millet bunları görmüyor.
Vallahi görüyor arkadaşlar. Samimi söylüyorum. Bakın kaç defa burada da söyledim. En ümmi olanı, en okuma yazma bilmeyeni, en efendim şehir görmemişi, mezrada yaşayanı bile bu işleri takip ediyor. Eskisi gibi değil. İletişim kanalları öylesine açık ki. Burada ben ne söylüyorsam Karayazı'nın bilmem ne mezrasında mutlaka ama mutlaka benim hemşerim benim söylediğimi duyuyor. Tıpkı Kılıçdaroğlu'nun yaptıklarını gördüğü gibi. Söylediklerini duyduğu gibi. Öyleyse nasıl olsa aldatırım. Efendim yalan söyleriz, iftira atarız, sonra mesafe alırız. Yapamazsınız arkadaşlar. Şimdi kur korumalı mevduatla ilgili dün Plan Bütçe Komisyonu'nda bir torba yasa görüşüyoruz. Orada bir madde var. Bir vaveyla kopardılar. Nedir dert ne? Efendim bununla ilgili Merkez Bankası Başkanı gelsin bize bilgi versin. Çok açık bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Plan Bütçe Komisyonu üyesiyim 8 yıldır. Oradaki bütün tartışmalara an be an katılmış, takip etmiş bir arkadaşınızım, kardeşinizim. Olan neydi biliyor musunuz? 20 Aralık'ta asgari ücretten vergi alınmaması maddesi vardı. Çok sayıda madde vardı. Birisi de oydu ve aklınızdadır diye özellikle onun altını çiziyorum. Orada o gün döviz kurları çok ciddi mesafe almıştı. Yaklaşık 18 bin lira dolayına gelmişti. Sonra bir tedbirler açıkladık. İşte kur korumalı mevduat bunlardan birisiydi. Bir anda 11 liraya kadar dolar kuru düştü. Ve emin olun oradaki arkadaşları ben biliyorum. CHP'li, İYİ Partili, HDP'li, muhalif olan arkadaşlar 18 bine çıktığında nasıl böyle keyifleri almış başını gidiyordu. Ve şunun altını çiziyorlardı. Yıl sonuna kadar yani 20 Aralık 31 Aralık'a kadar dolar 30 bini bulur diyorlardı bunlar. Orada söylediler. Kayıtlarda var. Kur korumalı mevduatla beraber ne oldu? 11 bine düştü. Şimdi onların dediği hal devam etseydi, kur korumalı mevduat olmasaydı, onların dediği hal devam etseydi ve döviz kurları alıp başını gitseydi, kaybeden kim olacaktı arkadaşlar? Milletçe hep beraber kaybedecektik. Sonrasında stabil bir hal aldı. Evet, şimdi belli bir mesafe aldı ama onların dediği hal varit olsaydı borçlarımız var bizim. O borçlar hangi noktaya varırdı? Döviz üzerinden, kurlar üzerinden. Demek ki yaptığımız işlem doğru bir işlemdi. Ve orada zaten bilgiler verildi arkadaşlar. Orada Hazine Maliye Bakan Yardımcımız Cengiz Yavilioğlu Bey çok tafsilatlı, çok özel, güzel anlatımlar yaptı, aktarımlar yaptı. Niye Vaveyla? Milletin kafasını karıştırmak için. Yaptıkları bu.
Efendim yalan söyleyelim, iftira atalım. Yani hiç olmazsa 3-5 kişiyi de aldatsak yeter diyorlar. Zaten dezenformasyon yasasına olan itirazları buradan arkadaşlar. Dertleri bu. Diyorlar ki bu yasa çıktı. Şimdi bu iftira korosuna insanlar katılamayacaklar. Dolayısıyla sesimiz belli bir noktada kalacak, mahdut yerde duracak. Öyleyse maksadımız da hasıl olmayacak. Bunu söylüyorlar. Dertleri bu. Ne yaparlarsa yapsınlar. Biz şunu söylüyoruz. Bu millet asil bir millet, aziz bir millet. Her rengi, her rengi Türk milleti, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle kim varsa bu Türk milletini ifade eden herkes çok asil, çok azizdir ve dimağı pirupaktır. Gerçekle yalanı tefrik eder, ayırır. Ayıracak, göreceksiniz. 2023'te de o ayırmanın ne noktaya varacağını hep beraber göreceğiz. Cumhurbaşkanımız Allah'ın izniyle çok ciddi bir oy oranıyla, yani en yakın rakibine ilk turda çok ciddi bir fark atarak kazanacak. Bu milletin kıvamını, kalitesini, niteliğini bir daha ama bir daha dünyaya göstereceğiz. Dünyaya, Allah'ın izniyle. Ve arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. Cumhurbaşkanımızla ilgili, madem mevzu oraya geldi, Cumhurbaşkanımızın niteliğiyle ilgili. Cumhurbaşkanımızın bütün bir dünyaya nasıl bir iz bıraktığını ifadeyle ilgili. Bakın, bizden ayrılan bir partide genel başkana danışmanlık yapan, baş danışmanlık yapan bir gazeteci yazar. İsmini de vereceğim. Etienne Mahçupyan. Bir sohbette videosu var, seyredebilirsiniz. Aynen şunları söylüyor. Bir televizyon programında aynen şunları söylüyor. Diyor ki, yeniden Tayyip Erdoğan'a oy verebilirim diyor. Putin ile teke tek oturduğunda Mansur Yavaş'a mı güvenirim, Erdoğan'a mı? Çok açık ki Erdoğan'a güvenirim. Bu kadar net. Muhalif bir partinin şu anda genel başkan baş danışmanı. Eğer biraz kırıntı varsa, vicdan kırıntısı varsa hakkı teslim ediyorsunuz. Cumhurbaşkanımıza bütün dünya, bütün dünya şapka çıkarıyor. Duruşuna, sadece milletimizle ilgili de değil arkadaşlar. Bütün insanlık için bir gayret koyuyor Sayın Cumhurbaşkanımız. Bütün insanlık için. Ne yapabilirizin derdinde. Bakın gecesi gündüzü yok. Hem yurt içinde hem yurt dışında. Oradan oraya, oradan oraya. Ne adına? Ne adına? İnsanlık adına. Dünyanın sulhü, selameti adına. Biz bunları yapıyoruz ve Allah'ın izniyle de biz şuna inanıyoruz. Cenab-ı Hakk'ın inayeti hasbi, kalbi, samimi olmanızla ilgili size yönelir. O da yönelecek inşallah. Ve değerli arkadaşlarım, bugün bir özel günümüzde aynı zamanda. 1918 ve bugün Bir defa yükselen bayrak bir daha inmez diyen Mehmet Emin Resulzade'nin Azerbaycan'ın bağımsızlığını ilan ettiği gündür. Ve Azerbaycan için bağımsızlık günüdür. Bizim şeref saydığımız, bizim onur saydığımız, bizim gururlandığımız zaman dilimlerinden biridir. Çünkü biz şunu biliyoruz. Azerbaycan ayrı bir devlet, eyvallah. Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin milletvekiliyim, tamam. Ama aynı zamanda Azerbaycan'ı kendi devletim kadar devletim görüyorum. Ve Azerbaycanlılar bizim kardeşimiz. Onların günleri bizim günlerimiz. Onların sevinçleri, sürurları bizim sevincimiz, bizim sürurumuz, bizim gururumuz. Günleri mübarek olsun. Ve her daim hep özgür kalsınlar, bağımsız kalsınlar ve milletler camiasında, dünyada, devletler arasında hep zirvede yer alsınlar. Vatanımızla beraber, ülkemizle beraber inşallah. Ve arkadaşlar iki de bayrak ismimiz var. Darıbeka'ya göçen Nuri Pakdil, biliyorsunuz Kudüs üzerine yazdığı bir şiir var ki Kudüs'ü bugüne kadar en net tarif eden isimlerdendir. Bir tertemiz yürek taşıyan ve millet için ve ümmet için ve insanlık için gailesiyle ön planda olmuş, yaşadığı her zaman dilimini buna harcetmiş bir isimdir. Bugün vefat yıl dönümü rahmetle minnetle anıyorum. Ve bir isim de Erzurum'dan arkadaşlar. Erzurum tarihini onun kadar özel güzel yazan birisi olmadı. Mehmet Nusret Efendi. Tarihçe-i Erzurum'un müellifi, yazarı. Çok istifade ettik. Erzurum'a dönük yazdıklarını okuyarak beslendik. Dimağımız onunla şekillendi. Onunla efendim şekil buldu, lezzetlendi. Dolayısıyla onun da bugün vefat yıl dönümü, 1930 yılında vefat etti. Allah gani gani rahmet eylesin. Hep cennette en güzel köşkler onların olsun diyorum ve size saygı sunuyorum. Soru varsa alırım, yoksa da minnettarlığımın altını çizerim.
Ben Enes Kanter isim vermediniz. O Yunanistan'a gidip orada bir pozu vermiş.
Bunu mu?
Evet, fotoğrafını gösterdim.
Evet, eski bir basketbolcu. Yani FETÖ'cüyüm diyor ama her zerresi, her noktası ihanetle şekillenmiş birisi. İsmini vermedim, vermek istemiyorum, tiksiniyorum. İnsanlar onun ismini hafızasında tutsun istemiyorum. Onun için ismini vermiyorum. Siz ismini söylediniz. Bu bir prototip. Hepsi aynı. Aynı kumaştalar. Bu sadece gösterdiğim bir örnek. Yani şuradaki resim arkadaşlar bakın. Ben bunu gösterirken bu adamın Burada İngilizce merhaba Yunanistan diye yazmış. Yunanistan bayrağını bakın. Bu kitapsız Türk bayrağına böyle hiç sarılmamıştır. Türk kavramını hiç sahiplenmemiştir bunlar. Bunların nereye bende olduklarını biliyoruz.
Bugünlerde de Türk-Yunan gerilimi söz konusu, Yunanistan'ın yaptığı.
Ve Yunanistan'ın yanında yer alıyorlar. Güvençin. Rezalete bakar mısınız? Bir şey söyledim. Bunu atlamayalım lütfen. Bu aşikar ediyor. Yunanistan bayrağına sarılarak Yunan muhabbetini, Türk düşmanlığını bu şekilde aşikar ediyor. Peki başka aşikar edenler var. İşte Ünal Çeviköz'den bahsettim değil mi? CHP milletvekili. Dış işlerinden sorumlu genel başkanın danışmanı, daha önce genel başkan yardımcısıydı bu adam. Efendim Ahmet Erozan, İYİ Parti'nin genel başkan yardımcısı. Bu ikisi de eski büyükelçi arkadaşlar. Her ikisi de konuşmalarında Yunanistan'ı bizim önümüze koyuyorlar. Yunan politikalarını, Yunan tezlerini doğru bulduklarını söylüyorlar. Ve mavi vatana itirazları var bu isimlerin. Şu anda parlamentoda siyaset yapıyorlar. Burada üst düzey siyaset yapıyorlar ya. Böyle bir şey olur mu? Bunu başka bir ülkede birisi yapsan ne derler arkadaşlar ya? Bu hain, bu zaten kaçak. Bu bütün hainleri resmediyor bu haliyle. Ama öbürleri de burada ona destek veriyorlar. Böyle bir vicdansızlık olmaz. Bunun altını çiziyorum. Ve milletimizi uyanık olmaya davet ediyorum. Önümüzdeki seçimler sıradan seçimler değil. Cumhuriyet'in 100. yılında ihanete tokat atacağımız seçimlerdir. Yeni bir yüzyıl açılacak ve o yeni yüzyılda da Türkiye yüzyılı kavramıyla Cumhurbaşkanımızın isimlendirdiği o kavramla Allah'ın izniyle bu millet en zirvelere, şahika noktalara yürüyecektir inşallah. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah razı olsun.